Evet arkadaşlar. Burası yatak odası penceresi. 150 sürgülü cam. Karşıya dolabımız gelecek işte. Tesisatlarda işte yatak başı, okuma lambası 12 volt. İşte 220 falan onların tesisatları. Arkadaşlar ben bütün tesisatlarımı boruyla çektim. Yani direkt kabloyu atıp ondan sonra bir arızada tekrar sökmek zorunda değilim. Yani ev tesisatı gibi istediğim zaman sadece borularımı kablolarımı değiştirebilirim pardon. Isı yalıtımımız bu şekilde. Karşıda bir dolabımız var. Şuradan itibaren bir dolabımız var. Bir tane burada dolabımız var. Buradan itibaren böyle geliyor. Oval şekilde alıştırıldı. Ufak bir işi var. Burada o banyo dolabı. Banyoda yani dolabımız. Banyonun taş yünüyle kapatması kaldı. Üstlerin taş yünlerini falan yaptık. Karşı tarafın straforunu yaptık. Taş yünü yapılacak. Zaten yanlar ısı yalıtımı çok şey değil. Sadece ses yalıtımı olsa bizim için uygundur. Ondan ziyade. Zaten bilenler bilir. Ben taş yünü kullandım. Güzel hem ses hem ısı yalıtımına için uyarlanmış, üretilmiş bir malzeme. Tozuma olayı var. Bazıları o tozur falan diyecek de benim yaptığım karavanda tozmaz arkadaşlar. Ben komple polyesterle tek parça haline getiriyorum içeride. Mesela şurada ek yerlerimiz var. Buralar da kapanıyor. Polyesterle birleşiyor. Mesela burada polyesterimiz parçamız yetişmemiş. Buraya da parça atılıp komple polyesterle kapanacak. Yani bu şekilde şu aralar falan hiçbirisi kalmıyor benim karavanımda. Tavan dahil olmak üzere bütün ek yerleri polyesterle birleştirilip tek parça oluyor. Yani monoblok dediğimiz. Onun için tozuma olayımız da yok bizim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.